Selam arkadaşlar. Bugün efsane bir video çekiyoruz.
Benim.
Bu sefer efsane bir bakın, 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 bakın. Kaç bardak çıkacak?
Çalış bak.
Kaç bardak? Kaç?
Üst üste yapma ya.
Kaç bardak? Bak. Şimdi burada 7 tane bardağımız var. 7 tane bardağımıza bu soğuk suyu, bu sürahideki soğuk suyu dökeceğiz.
İki hepsi benim.
İn aşağıya hemen.
Acaba kaç bardak çıkacak?
Bunlar da benim.
6,5 mu?
Bunlar
6 mı? 7 mi?
da benim.
Acaba kaç? Ben çok merak ediyorum.
Bunlar da.
Hemen geçelim. Ben kardeşlerim bırakmıyor ki.
Anne ben soğuk diyecektim.
Şimdi videomuza başlıyoruz. Başladık.
Baba. Baba.
Benim tahminim bundan 6 çıkar.
Bunlar benim.
Ya da değiştiriyorum, 6,5 çıkar.
Bunu olmaz, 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 olmaz. Ama anne ben sana. Tamam, tamam, tamam yeter. Ama anne ben sana istemem. Tamam da ama anne ben sana içecektim. Bir tane, bir daha, bir daha, bir daha yapalım mı? Bir daha.
6,5 dedim, 7 çıktı.
Niye şaşırdın?
Bir daha yapalım hadi.
Nasıl 7 çıktı?
Ateşim.
Öncekinde 6,5 çıkmıştı. Yine aynısını yaptık. Aynı sırayla aynısı var diye 7 çıktı. Bundan dolayı olabilir mi? Az geldi.
Evet. Ondan baş... Ne yapıyorsun?
Şimdi başka. Anne şimdi başka iş.
Oğlum tam doldurmadın ki. Bir miktar iki parmak bir parmak hep boşluk bıraktın.
Ha tamam.
Dökecek suyu. Tamam.
Hadi şimdi suları anne devam et.
Devam.
Şimdi suları dolduruyoruz. Bırakın bırakın bırak bırak bırak.
<laughs> Dökecek şimdi.
Lan bırak.
Ben de dökeceğim. Ben de dökeceğim.
Bırak.
Tamam döksün tamam.
Ben de dökeceğim.
Ay Cihat şimdi yere dökecek. Hızlı dök Cihat. Yere dökülüyor.
Bırak bırak. Bitti senin.
Tamam döksün tamam.
Hızlı.
Döktüm.
Sen dökmedim ben.
Ben
Ben dökmedim.
Tamam bırak. Hızlı döktüm.
Şimdi dolduruyoruz.
Tamam. Kapandı, kapat annem.
Ben kapatıyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Videomuzu sonlandıralım.
Öyle. Videomuz sonlandı. Bu kadardı videomuz ve sevgiler kalp kalbin içinde.
Şimdi doldur, doldur.